Herkese merhaba arkadaşlar, ben iki Gaming kanalından Direkt yanımda bugün sizlerle Minecraft'ta şömine yapımını göstereceğim. İnşallah sizlere bir şeyler öğretebilirim. Ve yapmaya başlayalım şöminemizi. Yok ama önce ihtiyacımız olan malzemeleri sizlere söyleyeyim. Bir cehennem taşı, bir çakmak taşı ve çelik, bir kırık taş duvarı, bir kırık taş basamak ve bir e, kırık taş alıp hemen şöminemizi yapmaya başlayalım. Ortalarına e, cehennem taşı koyduktan sonra etraflarını taşla kaplıyoruz. Ve daha sonra elimize taş duvarı alıp buradan buraya getiriyoruz. Buraya kadar. Ve tekrar üstlerini taşla kaplayacağız. Ve daha sonra elimize basamak alıp bir buraya bir de buraya koyacağız. Ee, ve daha sonra elimize çakmak taşı alıp cehennem taşının üstüne sağ tıklıyoruz. Ve artık şöminemiz hazır oluyor. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. iki Gaming'e abone olup beğenmeyi de unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşçakalın.